Merhaba arkadaşlar. The Caner YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da hasta hasta sizin için video yapmaya geldim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Üstü alın herkese. Kardeşlerim, sizi özledim. Şuna aldanmayın. Stresten böyle bir şeyler çıktı suratımda. Ama tabii bu bir engel olamaz. Ukrayna'da giyim fiyatlarını size tanıtacağım, göstereceğim. Çünkü bana çok soruyorlar. Millet işte kaç para Türkiye'ye nazaran. Burada indirim oldu mu arkadaşlar? Türkiye'den çok ucuza geliyor. Gerçekten öyle. Hani böyle 50 liraya falan pantolon bulabiliyorsun Plan 1'de. Ve size bunu kanıtlayacağım. Yalan değil. Fiyatları. İndirimine bak. 3000'den tamam mı? 1799 grivneye düşmüş. Ayakkabı görüyor musun? Ya indirimli halleri güzel oluyor. Mesela bak bunda indirim yok. 3700 grivne. Reebok'un Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum. Ona göre şey yapın. Bak bu güzelmiş bu gramofon. Bu 3500 grivne. Yalnız bu biraz renkli.
Ona yaklaşıyorum.
Bak 3500 grivne. Tabii ayakkabıya da bu kadar para verilmez bence. İndirimi bekleyeceğim. Bunun fiyatı kaç para arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. 3600. Arkadaşlar Adidas'tayız. Bakın. 1799 grivna.
Ver ben şöyle tutayım.
Buna bu para verilmez babacığım. Ben Türk paralarını çevireceğim. Bak bu güzelmiş. Kanka bunun etiketini çıkartabilir misin? Bakalım.
Çıkartayım.
Tişört. Bunun fiyatı kaç para? Hemen arkasında yazıyor. 900 grivna. Ben bunlara Türk şeyini koyacağım. Kurunu, Türk parasını ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın 1800 grivna. 1800 grivna indirimli hali. Önceki hali 2200, şu anki 1800. Normal. Ya ama bence Türkiye'deki Adidas'larla aynı fiyattır. Yani çok bir fark olacağını ben düşünmüyorum şahsen. Çünkü yalan söylüyorum arkadaşlar, Türkiye'deki şu an fiyatları bilmiyorum. Mesela şu eşofman, size hemen bunun fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Tabi Adidas mesela pahalı biraz daha diğer markalara göre. Mesela Pull&Bear'da falan daha ucuz. Bunun fiyatını hemen söylüyorum arkadaşlar. 1200 grivna.
2400'den 1200 grivna. Misal siyah poların fiyatı 2200 grivna. Hemen yapıştıracağım buna ben şeyleri, Türk fiyatlarını. Rahat olun kardeşlerim. Bakın bu uzun kollu ince. Bunun fiyatı da 1800 grivna. Bu body eklem kombini. Tekrardan bir tişört. Yemin ediyorum aynısı Harun Fashion Club'da 70 liraya almayanı dövüyorlar. 1400 grivna. Ayakkabı. Güzel. Arkadaşlar 4800 grivna.
Ayakkabı güzel. Yani 1400 TL mi?
Hemen hemen. Şimdi ben onu net şeyini hesaplayacağım.
Hemen hemen.
Ama tabii pahalı.
Ama ayakkabı güzel ayakkabı baba.
Burada da 4800. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Ben Adidas'ın normal mağazasına geldim. Outlet'inde 1200 grivnaya falan ayakkabılar var. Onu da söyleyeyim de. Normal mağazaya geldim ben. Superstar. Arkadaşlar 900 grivna şapka. Ama o değil de rengi güzelmiş ha bunun. Juventus'u. Juventus'ta siyah beyaz olduğu için sempati duyduğum bir takım.
9 bölümlü şapkaya şunu
Baksana Manchester'ı, kırmızı şeytanlar.
kırmızı şeytanlar.
Ama güzel ha.
Kaç paraymış bu?
Bu kaç para?
900 grivna.
Bu da 900.
Bak şimdi baba.
Forza Juve. Tak bakalım.
Manchester tarafına bak.
Kırmızı şeytan Onur. Abi yanlış anlama, dilenci değilim de 2 liram varsa alabilir miyim? Oğlum tinercilere benzedim ha. <laughs> Bana hiç yakışmıyor ya.
Nasıl şapka yakıştı mı? Bak bu bereyi takacaksın, üstüne de bu şapka. Ukrayna'da moda.
Çok güzel. Çok güzel. Abi bana hiç şapka yakışmıyor ya. Ne kadar çirkin kafam varsa. Arkadaşlar Pull&Bear'da indirim var. %70. 900 grivna. Bu indirimsiz hali. Bunlar da aynı 900 grivna. Bu bölüm böyle 900 grivna. Sizin zevkinizi bilemiyorum. O yüzden böyle hepsine bakıyorum. Bu da 1000 grivna abi. Kazak.
Kanka gel gel.
Bak bu da beyaz kazak. Bu da 1300 grivna.
Ceket nasıl baba? Bak giyeceğim şimdi, ilk fiyatını gösterelim.
1300 grivna.
1300 grivna. Bedeni neymiş?
Ama ip ince bu, ip ince. İnsanın var ya boku donar bununla.
Doku donar da baba, baksana cekete.
Ukrayna'da yani eksi 25'te.
Ceket efso, beğendim.
Güzel.
Baksana kıyak. Tam hip hopçılara benzedim.
Tıslıyor ha. Harun Fashion Club.
Harun Fashion Club'a buradan selamlar.
<laughs>
<laughs> Pull and Bear'da neymiş ya?
Ha, abi tabii canım.
Harun Fashion Club varken.
Pull&Bear ne Harun abi varken. 1700 grivna pantolon. Arkadaşlar polar fiyatları. 800 grivna. Şimdi indirimli ürünlere götüreceğim sizi. Bakın bu da 800 grivna. Bunların hepsi 800 grivna, renkleri var böyle. Bakın bu pantolonlar da 900 grivna. Ya burada en pahalı pantolon Pull&Bear için söylüyorum. 900 1000 grivna falan. Mont. Aha 1000 grivnaya düşmüş 1900'den. İndirim. Tabi bunlar benim şeyim değil ama pek beğendiğim tarz. Ya pantolon 1400 grivna. Ama tabi bu ne? Niye bu kadar büyük bu? Bol. Aha bak indirim bak. Eskiden 1000 grivnaymış. 500 grivna, 900 600 grivna ne 500. Bak bunu giyince NASA'ya gidiyorum.
Oo.
Bakayım bunda indirim var mı? Bunda da var. 1000 grivna.
Şey, NASA'nın ürettiği uzay ayakkabıları onlar.
Uzay ayakkabısı.
Aynen. Yer çekimini yapmak için, yaratmak için ayrı.
Arkadaşlar, kardeşlerim 900 grivna şey eşofman. Ya eşofmanlar biraz açıkçası pahalı. 900 grivnaya eşofman mı alınır? İndirimli oldu mu alınır. Bakın arkadaşlar indirimli ürünler burada. Tişörtler falan.
İnce ceket ama fiyat iyi.
Yani 1000 grivna.
Bakayım.
İnce orada bak 1000'e düşmüş kanka, 1400'den mi 2000'den mi ne?
Oo.
Bak şuradaki pantolonlara bak kaç para. Bakın arkadaşlar. İndirime bakın. Mont 769 grivna. 2300 grivnadan düşmüş. Onur indirime baksana, gel bak. Bak kanka 2299'dan 769'a.
Oha ciddi mi?
Evet. Aa bak benim monttan. Bak arkadaşlar ben de bundan aldım. Eski fiyatı 2769 grivna şu anki fiyatı. Ya burada indirim oldu mu çok büyük indirim oluyor.
Baba.
Al bak 400 grivna. 469 grivna.
Ceketin güzelliğine baksana. PUBG'den çıkmış gibi.
Harbiden ha.
Ben bunu deneyeceğim.
Hepsi indirimli. 269 grivna.
Bunun zaten yarısı yok. Arkadaşlar bunların hepsi şu an indirimde. 269 grivna. Almayanı dövüyorlar. Bu ne lan? Bu biraz karı işi gibi ama. 269 grivna bu da. İndirim böyle olur. Onur yakıştı ha. Pilot Onur. Bakın bunlar yazlıklar şu an indirimde bayağı. 500 grivnadan başlıyor diyor. Misal size şuradan böyle bir tane seçtim. Kaç paraymış? 200 grivna. Bunu da takamıyorum geriye. Evet. Koy bunu çaktırmadan. Bak. Gömlekler 200 grivna. Bak hep yazlık bunlar. Bunlar da yazlık arkadaşlar. Bakın. 200 grivna. Zara'ya girmiş bulunuyoruz. Deri mont. 2900 grivna Zara'da.
Aa, ben yine ceketimi buldum. Şunlar olmuş mu bunlar arkadaşlar? Sen Zara'sın. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 2020-2021 Şirin Evler koleksiyonu.
Aa,
2300.
bende deri ceket hastalığı da var.
2300.
Ama bunların deri ceketler.
Dandik ya. 1300 grivna. Bak bu güzelmiş ya. Bak böyle şeyleri seviyorum ben. 1700. Aa. 1900 grivna.
Üf.
Beyazı güzelmiş. Bu da 1900 grivna.
Biraz güzel.
Şimdi indirimlere bakalım. Bak orada indirimler var. 1500 grivna. Bak bu güzelmiş. Bunu beğendim. Vallahi arkadaşlar affedin, hastayım biraz. Burnumu çekiyorum <laughs> bazen videoda. Yani arkadaşlar buradan alışveriş yapacaksanız, biraz indirim kovalarsanız uygun fiyata çok güzel şeyler alabilirsiniz. Bak 600 grivna. Şimdi Türkiye'deki tam net şu an güncel fiyatları bilmediğim için siz işte karşılaştırabilirsiniz yani ne kadar pahalı ne kadar değil. Ha, bence şu an tamam. Belki şöyle gösterince mesela 1700 grivna pahalı olabilir ama indirimli hali de bence Türkiye'den çok daha ucuzdur. Misal veriyorum şu kaç para? 1000 grivna. Yani 200, yanlış hatırlamıyorsam 230 lira falan yapıyor. 240 lira. Bence bu çok yani normal bir fiyat. İyi bir fiyat.
Bak şu 779 grivna. Ben böyle apaçı şeyleri seviyorum ya. Niye bilmiyorum. Bakın gömlekler indirimde. 1139 grivna. Gömleğe göre pahalı.
Nasıl tişört?
Kanka çok çirkin renk ya.
Üstüne çamaşır suyu dökülmüş gibi.
Harbiden ya. Bazen böyle moda yapıyorlar da çok kötü oluyor ya. Tuhaf bazı şeylerde. 521 grivna.
Bu hoşuma gitti ama benim.
Bak bu güzelmiş. Sofra bezi gibi efsane. Ben böyle şeyleri seviyorum. Bak bu da hoşuma gidiyor benim. Böyle şeyler de hoşuma gidiyor. Ama hiç giymiyorum yani. Sadece hoşuma gidiyor. 900 grivna. İpneler maskenin ticaretine bile girmişler.
Boxer'lar kaç paraymış?
Oha 230 grivna maske.
Sence 3 boxer ne kadardır? Tahmin yürüt.
450 grivna.
450 grivna. 600 grivna.
600 yaklaştım. Ayakkabıda da indirim varmış. 691 grivna. Böyle buna bakacağım, böyle sağlam mı? Tamam.
Bunlar alınmaz mı be? Ben severim öyle altın işi.
Kanka biraz tasma gibi.
Öyle ama bak şöyle düşün. Biraz uzaklaşayım mı? Şuraya altın renginde Casio.
The Caner farkıyla yazacağız. Bir de.
Aynen. The Caner farkıyla.
Bak eşofmanlar hastayım ya. Eşofman çok seviyorum ya. Bir alıştım var ya, pantolon giysim yok. 900 grivna. Bak pantolon giydim bugün arkadaşlar. Ama alıştım yani eşofmana, pantolon giysim hiç gelmiyor. Ya, çok kötü bir durum yani. Abi çok rahat. Ne yaptım lan ben? Elimizde kaldı. 900 grivna. Onur kanka yardım etsene. Bu çıktı.
The Caner farkıyla yardım geldi.
O bu çok büyükmüş lan.
Tam benlik hip hopçı şeyi.
Baksana. Ama güzel ha, rahattır bu ha.
Bak bir de böyle bak.
Kanka böyle pek hoş durmadı. Siyah. Bunun küçük bedenini alsam biraz güzel olur. Oluyor burada çok indirim yokmuş ha Bershka'da.
Buradan çıkalım. Burası bizi batıracak.
600 grivna.
Arkadaşlar sizin için paraya kıydım ve taksi çağırdım. Outlet'e gidiyorum ulan. Aha geldi bak, fıstık yeşili Florina. Sadece sizin için. Arkadaşlar sizin için outlet'e geldim.
Outlet Show.
Yeter ki sizler bu indirimleri görün diye kardeşlerim benim. Her şey The Caner ailesi için. Bakın. Bunlar hep indirimde. 3 tane ayakkabı aldın, 2 tane fiyat ödüyorsun. Puma'dayız şu an. 1300 grivna. Buradan 3 tane ayakkabı alıp 2 tane ayakkabı parası ödüyorsun. Mis. Bak bu güzelmiş. 1700 grivna. Bakın. Bu 1000 grivna. Bu çok hoşuma gitti. Açıkçası çok güzel ayakkabı. 2900'den yani 3000'den 900 grivna. Bakın. Bu 1900'e düşmüş 4000'den. Burası outlet beyler. Burada her şey gerçek. 999 grivna. 1500 grivna. 1300. Ben de böyle ayakkabıları seviyorum ya Onur. Tatlı duruyor değil mi? Bakın. Puma üst. 750 grivna. 1400'den düşmüş. Bu ne kadar düşmüş? 750 grivna. Bakın arkadaşlar bu da 750 grivna.
Çok ince lan.
Kanka o yağmurluk ya.
Ne, ha, yağmurluk mu?
Hı. Kaç para bu?
Bunu niye kullanmak ister ki?
1000 grivnaya düşmüş, 2500'e. Fiyatlar çok iyi değil mi? Burası outlet arkadaşlar. Bunun yanında işte Adidas outlet falan da var. 500 grivna. Bakın arkadaşlar. Bu tişört 500 grivna. Bu tişörtler 300, 400, 399'dan başlıyor. Bakın şurada Puma boxer'lar var. Çok önemli olduğunu düşünmüyorum sizin için ama 800 grivna 3 tanesi. Arkadaşlar şimdi Adidas'ın outlet'indeyiz. Şimdi aralarında outlet'le normalin bayağı fark oynuyor. Misal bakın tişörte 495 grivna.
900 grivna. Bu 1800'e düşmüş. 3300'den. Bak bu çok güzel. Bu indirimde değil ama. 2300.
Severim baba.
Bu çok güzel değil mi?
Evet.
800 grivna arkadaşlar bu da.
Severim.
5 liraya Yeni Bosna'da aynısını bulursun. 5 lira. Sana yemin ediyorum. 1500 grivna. Arkadaşlar genellikle bu Adidas'ta şu an tabii normaline göre tabii ki de outlet olduğu için daha uygun. Ama şöyle bir şey, yılbaşında çok uygun oluyor. Yani inanılmaz derecede uygun oluyor. Yılbaşı indirimi falan oluyor. Ama tabii orasıyla tabii arasında yine fark var. Tabii modellerin de farkı var. Burada biraz daha satılmayanlar oluyor. Ama tabii beğendiğinizi bulabiliyorsunuz yine. Bu da 800 grivna. Yani arkadaşlar normal Adidas'la arasında tabii biraz fark oynuyor. Ama tabii indirimde yakalamanız gerekiyor. Şimdi Türkiye ile kıyaslayamıyorum. Çünkü şu an güncel fiyatları bilmiyorum Türkiye'deki. Yani outlet'ten alırsanız tabii burada mesela Ukrayna'daysanız tabii uygun alabilirsiniz. Bir de indirimleri kovalarsanız eğer indirim falan bulursanız. Şunu var ya dışarıda gören Adidas demez yani buna. Bu ne kadar çirkin yani. Bakayım 1100 lira. Buna verilen para haram. Vallahi haram. Böyle bir renk mi var? Yağmurluk. 1800 grivna. Şimdi bakın 1300 grivna Adidas ayakkabılarda. Bakın 1300, bu biraz çirkinmiş ama. 1600 grivna. 1800. Bu bayağı uygun, 900 grivna. Yani işte 800 grivna. 1900. 2200. 1300 grivna. 1800 grivna. 1300. 1800. Onların fiyatları genelde öyle bakın. Hepsi 1300.
Ayakkabı fiyatları da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar hasta hasta video çektim. Sizler için. Kanala abone olmayı unutmayın. Ukrayna ile ilgili aklınıza takılan bir şeyler olursa Instagram'ın şu sağ alt köşede olacak. Kamerayı indirmeye gerek yok kanka. Onu sağ alta koyacağız zaten. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. The Caner farkıyla.